E, yangınlarla dolu bir hafta geçiriyoruz. Yaklaşık bugün itibariyle yangın bölgemizdeki, Muğla'daki, Türkiye'deki yangınlar e, başlangıç itibariyle onuncu gününe girdi. Şimdi ben e, bu haber bülteninde tabii ağırlıklı olarak bu yangından ve yangınla ilgili bazı ufak tefek anekdotlardan bahsedeceğim size. E, ama şimdi e, öncelikle son durum ne onu bir e, açıklayalım. Son durum şu anda özellikle Köyce, Köyceğiz'den çıkan yangının e, Akköprü'ye doğru sarkma ihtimali şu anda son dakika olarak geçerli. Ee, az önce aldığım bilgiye göre e, eski bizim Güneydoğu gazimiz Özcan Bey var. E, özellikle haritadan da e, bu koordinasyonu takip ediyor. AFAD ekibinde yer alıyor. E, orada bir evde mahsur kalan bir e, Şövenler mevkinde mahsur kalan bir aileden beş kişilik bir ailenin kurtarılmasıyla ilgili bir çalışma yapıldığını bana söyledi. Ama şu anda kendisi işte işten çıktıktan sonra da olay yerine gidecek. E, orada inceleme yapacaklar. Arkadaşlarıyla çalışma yürütecekler. Aldığımız son bilgiye göre e, şu anda e, rüzgar rüzgar doğuya dönmüş durumda. Doğuya dönmesi e, işte Narlı'nın e, Narlı'ya doğru yaklaşma ihtimalini bize öngörüyor. Biliyorsunuz yani rüzgarla birlikte özellikle Ocak'tan beri yağmur yağmadığı için rüzgarla birlikte ya, yangının çok hızlı, hızlı ilerleme ihtimali var. Eğer güneydoğuya doğru dönerse bu sefer Akköprü Barajı'ndan bizim Elcik tarafına doğru, Narlı tarafından Elcik tarafına doğru gelme ihtimali var. Şu anda e, kaderimiz biraz da rüzgarın bu değişimine bağlı. E, hakeza biliyorsunuz ben on gündür e, yangın sürüyor ama buna rağmen ben özellikle Mopak yangını, son çıkan küçük çaptaki işte bir saat içinde söndürülen Mopak yangınından sonra ben bir özel bir seyahat için İzmir'e gitmiştim. üç gün boyunca bu olaylardan biraz uzak kalmıştım. Ee, bu vesileyle de işte Mete Sönmez arkadaşımızın Muğla Yerel Haber Grubu'nda Süleyman İlter arkadaşımızın yaptığı çalışmaları ben kendi sistemde, kendi sosyal medya gruplarında hepsini paylaşarak bu aradaki boşluğu kapatmaya çalıştım. Ee, biliyorsunuz yani biz naylonların, e, atıkların dumanıyla başladık. Şimdi orman yangını dumanlarıyla kesif ve duman dolu bir e, hayat yaşıyoruz. Yani bu yazı neredeyse dumanlar altında geçirdik. E, Yalnız iyi bir haber var tabii. Bugün cuma, yarın cumartesi. Cumartesi itibariyle de e, hava sıcaklığının üç beş derece düşme ihtimali var. Yarın itibariyle Türkiye'nin birçok yerinde, Akdeniz'de dahil, e, tabii biz tam sınırda kalıyoruz Ege ile, e, yağış bekleniyor. Bu yağışın e, etkisiyle birlikte beş ila sekiz derecelik bir düşüş bekleniyor. Bu birkaç gün sürecek ama akabinde hemen e, Yani aldığımız hava durumu istihbaratına göre hemen tekrar sıcaklar başlayacak ama e, yangın çalışmalar açısından eğer buralara birkaç damla yağmur düşerse bu çalışan insanlarımız, insanların bir kendine gelmesi, ormanın tekrar kendini toparlaması, yangına bir ara verilmesi, en azından durdurulmasına bir e, katalizör etkisi yapacağı kanaatindeyim. İnşallah hayırlısıyla. Şimdi ben e, Dalaman'dan özellikle bu yangın çalışmaları ile ilgili olaraktan iki tane haber yaptım. Bir, birincisi biliyorsunuz o sivil inisiyatifle yapılan bir kumanya hazırlığıydı bu. İşte günde üç bin beş yüz, dört bin, iki bin, iki bin beş yüz civarında bir kumanya hazırlandı. Bu tamamen sivil inisiyatifle yapıldı. Sivil, özellikle kadın ağırlıklı insanlar tarafından e, bir çalışma yapıldı. İşte e, ekmek arası gönderildi böyle poşetlenerekten, su gönderildi. Bu çalışmalar ilk orada başladı. E, biz tabii bunları hep böyle takip ederken, izlerken e, mesela e, yangına dayanıklı eldiven fiyatı yirmi lira, otuz lira, kırk beş liradan doksan liraya kadar çıkmış. Şimdi böyle fırsatçı insanlar da var. Mesela benim aldığım son bilgiye göre Marmaris'te yangındaki yangından dolayı dünyaca ünlü Marmaris çam balı e, önümüzdeki yıl e, en az iki ya da üç katı paraya satılacak diye bir e, duyum aldım. Ama burada da bazı bal satıcılarının da bal satışını kestiği ya da bir kilo iki kilo bazına düşürdüğünü, stokçuluk yapmaya başladıklarını duydum. Bunlar tabii üzücü şeyler. Yani bu insanlar varsan baksan gitsen desin vatan millet Sakarya diyen insanlar ama fırsat ellerine geçtiği zaman da da bu tür böyle fırsatçılık yapabiliyorlar. Bu çok üzücü bir şey. Ee, yangın boyunca tabii bizi sosyal medyayı da YouTube'u da e, bütün haber kanallarını bolca izliyoruz. Yani aslında bizim haber ve enformasyon açısından bir sıkıntımız yok. Ee, Akköprü tehlikesi devam ediyor. Şimdi e, Dalaman'da bir e, iki yüz elli altı kişiden biliyorsunuz WhatsApp grubu iki yüz elli altı kişiyle kuruluyor. E, iki yüz elli altı kişiden toplam maksimum iki yüz elli altı kişiden oluşan bir Dalaman nöbet grubu kuruldu. Buraya da bir arkadaş beni dahil etmiş sağ olsun. Bu vesileyle ben de e, Dalaman'daki özellikle bu koordinasyonlar konusunda e, yangın bölgesindeki ihtiyaçlar konusunda da birçok e, enformasyon edindim, bilgi edindim. Hatta buna katkıda da bulundum. İşte e, özellikle o bazı bölgelerde, Köyceğiz'de, Zeytin alanında, o bölgelerde hayvan tahliyesi yapılırken orada bir urgana ve ipe ihtiyaç olduğunu söylettim arkadaşlara, ilettim. E, onlar da sağ olsunlar hemen e, yaklaşık bir metrelik bir urgan ayarladılar ve belki de bu vesileyle yani bir, bir, bir tıkla, bir mesajla belki de yüzlerce e, büyükbaş hayvanın hayatını kurtarmış olduk. Bu şekilde de faydamız oldu. Umarım olmuştur. E, bu şimdi e, koordinasyonla ilgili olarak özellikle e, bu sivil e, organizasyonla ilgili olarak bir, bir e, kriz masası oluşturulmadı. Yani Beyobası'nda da bir bunların bütün bu işi organize eden bir kriz masası oluşturulmadı. Yani bazen bakıyorsunuz su fazla geliyor, bazen bakıyorsunuz e, Kumanya fazla geliyor. Bazen bakıyorsunuz asıl ihtiyaç olanlardan pek rastlanmıyor. Mesela bir birinci, ikinci günden itibaren göz damlası ihtiyacı ortaya çıktı. Yani insanlar fark ettiler bunu. E, tedarik edilme yoluna gitti. Ama yani orada bir koordinasyonsuzluk var, bir sahipsizlik, bir böyle kimin ne yaptığı belirsizlik ortamı var. Tamam, insanlar samimi olarak çalışıyorlar, yardımcı olmaya çalışıyorlar ama e, böyle bir sıkıntı da var. E, bizim bu Dalaman nöbet grubunda da bir e, bazen ufak tefek koordinasyonsuzluklar oluyor ama bu nöbet grubunda yani bizim yaklaşık on üç on dört tane yerde gençler böyle özellikle nöbet bekliyorlar. Biz bu nöbetlerin faydasını gördük. Biliyorsunuz mesela Narlı'da bir e, mezarlığın yanında küçük çapta bir yangın çıkmıştı. E, bu yangın söndürüldü. İşte dün gece itibariyle, yani Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece itibariyle gece bir buçukta e, bizim Kızılkaya'nın e, işte e, Akarca mevkisinde bir alanda elektrikten o kaynaklandığı ortaya çıkan bir küçük çapta bir yangın oldu ve hemen müdahale edildi. Bu tür grupların böyle faydaları var. Yalnız bu gruplarla ilgili olarak, yani nöbet gruplarla ilgili olarak işte bazı arkadaşların orada alkol kullandıkları, bazılarının da silah taşıdıklarıyla ilgili ilk, ilk zamanlar böyle uyarılar geldi. Onlar daha sonra jandarma tarafından gerekli talimatlar verildi. Bu arkadaşlara herhangi bir şey gördüklerinde, herhangi bir olayla ya da şüpheli bir şeyle karşılaştıklarında resmi resmi kurumlara bilgi vermeleri söylendi. Ben de beş tane nöbet yerini gezdim. Bu beş nöbet yerinden bir tanesindeki arkadaşlar konuşmak istemediler. E, fikir beyan etmek istemediler. E, bu arada tabii mesela son karşılaştığımız olay mesela otuz dört plaka, sıfır altı plaka, ondan sonra otuz beş plaka ve hele Güneydoğu Anadolu ve Doğu illerine ait plakalara rastlandığı zaman bu gençlerde böyle bir alevlenme oluyor, bir böyle bir tedirginlik oluyor. Halbuki biliyorsunuz yani son e, sezon itibariyle de e, burada ev alanlar itibariyle de bizim yani neredeyse Dalaman plaka kadar yabancı diye dediğimiz farklı numaralardaki plakalar var. Bunlara karşı dikkat etmek lazım. Yani otuz dört plakayla yıllarca gezen burada Dalaman'daki insanlarımız var. E, sıfır altı plakayla gezen insanlarımız var. İç Anadolu'dan, Doğu Anadolu'dan buraya yerleşmiş ama aracının plakasını değiştirmemiş, Dalaman plaka almamış. E, böyle müstesna insanlar var. Yani bu bunları da bu bunları da herkes bilmeyebilir ama bunları görünce de bunları hemen böyle bir terörist ilan edip e, böyle bir abartılı bir şey yapmamak da lazım. E, ama sivil inisiyatif çok iyi gidiyor. Yani ben sivil inisiyatifin bu yangındaki çalışmasını çok yakından takip ediyorum ve takdir ediyorum. Şimdi bu yangının etkileri tabii daha sonra çıkacak. Yani mesela az önce de bahsettiğim gibi Marmaris çam balığı artık yok. Yani en az beş sene süreyle biz Marmaris çam balığını görmeyeceğiz. Bu yıl itibariyle özellikle İngiltere'nin İngiltere'den e, turist gelmemesi ve Türkiye'nin son alınan kararla hala kırmızı listede bulunması sebebiyle bütün turizm bölgelerinde bir sıkıntı var. Şimdi turizm e, tabii bu yayınlar yayınlandıkça, e, bütün dünya medyasında yer aldıkça e, sen o, o bölgede yangın olmasa bile artık kesif bir duman havası var. E, yani ciğerlerimize soğu-, soluduğumuz bir duman havası var. E, gerek e, Dalaman'daki özellikle Mopak ve cezaevi bölgesindeki yangın, gerekse bu orman yangınları dolayısıyla tabii insanlar özellikle hava kalitesinin düşmesinden dolayı ve aşırı sıcaklardan dolayı artık e, özellikle deniz kenarlarına gitmek, restoranlara gitmek, bu işte şehir içinde para harcamak, zaten elli derece yaklaşan sıcaklıkla günün belli saatlerinde dışarı çıkamıyorsun zaten. E, turizm ciddi oranda bitti. E, tabii bu arada beklenen tabii e, özellikle Milli Eğitim Bakanı'nın istifası, şimdi ona istifa demeyelim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte, e, af, affını kabul etmesi. Artık öyle oluyor biliyorsunuz, yani istifa edilmiyor, e, görevden af dileniyor. Daha sonra okullar açılacak mı, açılmayacak mı, okulla alakalı sektörler hangi aşamaya gelecek, okulla alakalı tabii okuldan ekmek yiyen, e, bu eğitim sektörü içerisinde yer alan birçok iş kolu nasıl etkilenecek, bu hala belirsiz. Özellikle aşı, aşıdan e, aşılanmak istemeyen, aşı olmayanlar ya da ikinci aşısını olmayanlardan dolayı Türkiye'de sıkıntı hala devam ediyor. Ciddi oranda aşı, aşı var ama aşı olmayanlar belli sebeplerle e, bizdeki risk oranını ve e, şeyi hala arttırıyor. Hala bu süreç devam ediyor. Şimdi e, turizm bitti. Yani büyük anlamda bitti. Bu arada tabii yangının üçüncü dördüncü günden itibaren e, kiralama yoluyla İspanya'dan işte oradan buradan uçaklar geldi. Şimdi bir arkadaşımız e, bir İspanyol pilotla konuşmuş. Ben yerini falan söylemeyeyim, önemli değil. İspanyol pilot demiş ki yani yüz tane uçak olsa yetmez. Niye yetmez? Çünkü ilk anda müdahale edilmediği için artık bu saatten sonra yapılacak müdahaleler önemsiz. Bazen e, yani hükümet tarafından yapılan bildirilerde yangının birçok alanda e, söndürüldüğü ya da kontrol altına alındığı söyleniyor. Aslında bunlar da çok geçerli değil. Çünkü bazen yanacak yer kalmıyor. Bazen ağaçları kesiyorsunuz, önünü kapatıyorsunuz. E, bazen de kontrol altına aldığınızı zannediyorsunuz rakamları düşük göstermek için. Çünkü aslında hükümet burada Hükümet burada aslında e, ilk anda uçakların olmaması, işte Türk Hava Kurumu'nun uçaklarının kaldırılamaması, işte bunlara dört milyon dolarlık masraf varmış. Yani bu sıkıntıdan dolayı hani bu ayıbını örtmek için böyle değişik çabalar içerisinde işte zaman zaman belediyelere atıyor suçu, zaman zaman işte sabotaj yapıldı diyor, işte dış güçler diyor falan. E bunu da e, özellikle aşırı sağ ve sağ ve milliyetçi e, oylar açısından da bu e, kitleleri bir şekilde konsolide et, ediyor ya da ettiğini zannediyor. Bunlar tabii olası, olayın siyasi tarafları. Bunları sonra değerlendiririz. Ee, yangınlar devam ediyor ama e, özellikle yangının üçüncü dördüncü günden itibaren TOMA'lar devreye girdi. TOMA'ların devreye girmesi tabii sevindirici. Onların ciddi katkıları oldu tazyikli su açısından. Ama Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yani ordunun burada devreye girmemesi hala tartışma konusu. Bunun tabii çok si- siyasi mülahazaları da var, siyasi yönleri de var. O tartışılıyor. E, bu arada e, Halk T V e, içmelerdeki yaptığı canlı yayına beş tane kendini bilmez tarafından bir e, müdahale yapıldı, bir baskın yapıldı. Onlar hemen gözaltına alındılar orada. E, canlı yayına bir baskı yapıldı. Halbuki e, ben bunu bir basın mensubu olarak, basına yapılmış bir saldırı olarak buradan kınıyorum. E, hangi fikir ve hangi görüşe sahip olursa olsun herkesin fikrini ve görüşünü belirtmesi lazım. Canlı yayında yoldan geçerken, sokaktan geçerken ben canlı yayına gireceğim diye ulusal bir kanala girilmez. Hakeza moderatör de orada demişti yani. E, reklam arasında siz bana söyleyeceklerinizi söyleyin, ben e, konuklara ileteyim demişti. Ama onlar katılmak istemişler. Halbuki o insanlar ne konuşuyorlar? O toprakların savunulması, o ormanların yanmaması açısından o konuşuyorlar. Yani onlar vatan haini değil, terörist değil. Bu açıdan ben bir basın mensubu olarak Halk T V'ye yapılan bu saldırıyı kınıyorum. Ee, şimdi insanlarımız biliyorsunuz yani gibi ağırlıklı olarak S T K'larımız, sivil insanlarımız, sivil e, samimi birçok insan gidiyor orada, birçok yardımda bulunuyor. Özellikle Beyobası bölgesinde yardımda bulunuyor. Şimdi de bizim bu işte yangın olma ihtimali var dediğimiz Narlı, o tarafa da insanlarımız özellikle sivil inisiyatif ve resmi kurum bütün araç ve gereçleriyle şu anda orada tahkim yapıyorlar. Her an hazırlıklı bekliyorlar. Ama orada şimdi birçok da röportaj da yapılıyor. Basın mensubu işte bazıları alınıyor, bazıları alınmıyor içeri. Ondan sonra filan ama e, orada hiç kimse çıkıp da ya bu uçaklar nerede filan demiyor. Çünkü herkesin siyasi beklentisi var. Herkesin bir e, eşi var, dostu var, işe girecek, çoluğu çocuğu var, ondan sonra makamı var, bilmem nesi var. Onun için kimse çıkıp da ya bu uçaklar nerede filan demiyor. Yani diyorsa da normal e, e, ulusal medyada çok fazla yer etmiyor. Yani biraz ağırlıklı olarak e, yerel medyada, bazen kişisel e, YouTube sayfalarında, YouTube kanallarında yer alıyor. Ama ana ana medyada, ana, ana akım medyada bunlara biz rastlamıyoruz. Ee, şimdi hala hala bazı kanallara baksanız sanki yangın yok yani. O derece yani. Ee, bir de yürütük yayın yasağı getirmiş deniyor. Aslında yayın yasağı değil bu. Ana diyor ki yani bak işte turist murist kaçmasın, şey olmasın diye, ulusumuzu kötü göstermeyelim diye yangın haberlerini biraz daha az yayınlayın falan diyor. Bu da tabii gülünecek bir şey. Yani gülünecek, hakikaten ilginç, hayret edici bir şey. Şimdi diyoruz ki biz bu yangında bir terör şüphesi var. Evet, bir terörist saldırı olabilir ama Ocak'tan beri yangın yanmıyor. Şey, yağmur yağmıyor. Ocak'tan beri her yer kurudu. Nem oranı çok düştü. Ondan sonra dallar çıtır çıtır kurumaya başladı. Ben mesela bugün bu, bu yıl kendimden biliyorum. Yani biber bibere benzemiyor. E, domatesde bir sıkıntı oldu. Ondan sonra birçok üründe özellikle kuraklık kaynaklı sıkıntı oldu ve inanılmaz fiyat artışları oldu. Hepimiz bundan yadır, yadırgar, yani biz bunları her zaman yadırgıyoruz biliyorsunuz sebze meyve açısından da. E, artı hakeza bu tabii nakliyesine gelen zamlar, mazot zammı, şudur budur filan, sebze meyvede bir sürü böyle e, olumsuzluklar oluştu. E, şimdi bu yağmur yağmamasından dolayı, ondan sonra aşırı sıcaklıktan dolayı son yılların belki en yüksek sıcaklığı değil ama belki süreç olarak sekiz on güne yayılan aynı yüksek sıcaklıktaki bu olaylardan dolayı neredeyse otların üzerine ayağınızı bassanız yangın çıkacak. Ee, ama şöyle bir şey de var. Yani bu, bu sabotaj da olsa, e, elektrik tesislerinde, tesisatlarından da çıksa ya da e, Muğla'ya gelen üç dört milyon turistin bıraktığı işte şişelerden, naylonlardan, e, atıklardan, katı atıklardan, çöpten de olsa, bu saygısızlıklarından dolayı da olsa, insanların bu vurdum duymazlığından da olsa devletin bunlara bir şekilde hazırlıklı olması lazım. Biz vergilerimizi bunun için veriyoruz. Biz bu vergilerimizi bizim hayatımızı, malımızı, canımızı koru, bizi yangınlara, afetlere karşı koru, hazırlıklı ol, bizim maddi manevi kayıplarımızı gider diyerekten biz vergi veriyoruz. Ama hala çıkıp da yangına işte İ B A N istenmesi, Kızılay tarafından yardım istenmesi hakikaten çok ilginç. Bugün orada yangına karşı mücadele eden sivil inisiyatife devletin bir kumanya dahi yardım yapmaması, devletin direkt yardım yapmaması, yani tamam Kızılay vasıtasıyla bazı yardımlar falan oluyor ama yani bunlar da çok geç kalmış, yetersiz yardımlar ya da koordinasyonsuzluk yüzünden dengesiz yapılan yardımlar. Ama e, şimdi bu yangın özellikle e, Ağla'daki yangın mesela biliyorsunuz çıkış noktası. Ağla'daki yangını eğer ilk çıktığı anda bir küçük helikopter en azından müdahale etmiş olsaydı, hatta bu yetmedi arkasından bir de uçak gelmiş olsaydı belki de bu kadar alanı yaklaşık işte yani dört beş tane köyü kaplayacak kadar bir alan yanmazdı, heba olmazdı. Bunların bir sonuçlarını tabii olumsuz sonuçlarına rastlayacağız. Yani iklim değişikliği açısından, e, bal üretimi açısından, hayvancılık açısından, tarımsal e, gelirler açısından, ondan sonra buradaki insanların geçim kaynaklarını sağ, yeterli bulmayıp da ondan sonra ilçelere göçmesinden, şehirlere göçmesinden birçok sosyal ve siyasi sonuçlarını rastlayacağız. Şimdi ben çıkıyorum mesela, ben izliyorum şimdi her tarafta bütün kanalları, her türlü izliyorum yani. Her şekilde izliyorum olayları. A K P'li vekillerden, Adalet ve Kalkınma Partisi vekillerinden hiçbir tanesi bu bölgede yok. Şimdi e, Mehmet Yavuz Demir tamam, Milas, e, Bodrum o tarafın milletvekili de bizim e, Sayın Yelda Gökçen hanımefendi nerede? O Yelda Gökçen hanımefendi hafta sonları gelip de Dalaman koylarında tatil yapmasını biliyor. Bunlar niye sahada yok? Bunlar niçin sahada yoklar? Niçin insanların arasına girmiyorlar? Ee, ya da AK Partili belediye başkanları çok böyle damıtılmış saatlerde baret maret giyerekten resim çektiriyorlar. Onun dışında niye sahada yoklar? Çünkü sahaya çıkacak yüzleri yok. Çünkü sahaya çıktıklarında, yangın yerine gittiklerinde insanlar onlara sitem edecek. Uçaklar nerede diyecekler. Uçaklarımız niye yok diyecekler. Bizim bu hayvanlarımız niye öldü? Bu ağaçlar niye yanıyor? Niye zamanında müdahale edilmiyor diyecekler. Bu sözlerle karşılaşmamak için ondan sonra başka başka kanallardan oraya gidiyorlar ama kendileri yoklar, kendileri gitmiyorlar. Ondan sonra ağırlıklı olarak Cumhuriyet Halk Partili, bazen zaman zaman da İYİ Partili milletvekillerini falan görüyoruz. S T K'ları görüyoruz, sivil inisiyatifi görüyoruz. Buraya beş yüz kilometre, bin kilometre uzaktan gelen insanları görüyoruz. Sen o, Köyceğiz'den Kadıköy Belediyesi'ni, Beyoğlu Belediyesi'ni siz arkadaşlar siz Cumhuriyet Halk Partili belediyenin adamlarısınız deyip de gönderiyorsun. Halbuki adamlar iki kamyon soğuk hava zinciriyle gelmiş. Onlar elli kişi profesyonel bir ekip. Orada bir koordinasyon yapıyorlar. Artık sizin işiniz bitti. Artık sizin işiniz bitti dedikten sonra daha hala beş gün geçti ve yangın hala devam ediyor. Her neyse bunları uzun uzun sonra belki tartışırız da bundan, bundan dolayı da tabii troller de saldırıya geçebilir ama önemli değil. Ben bildiğimi söyleyeyim yani, ölünce mi konuşacağız yani? Şimdi bu işlerin sonunda bu yanan yerlerin e, tabii burada rant ihtimali var. Rant ihtimali niye var? Kardeşim sabıka var. Sabıka, sabıkasız değil yani mevcut hükümet. Bu konuda sabıkası var. İşte alın en basitinden Titanic örneği. Titanic Otel, yani orası yakılmış, orası hayatta aslında kanunen e, orman yangını olan yerde herhangi bir şey yapılma, imara açılma ihtimali yok. Ama mecliste yeni çıktı işte bir hafta oldu yeni bir yasayla bütün bu üç tane bakanlığın yetkisi Turizm Bakanı'nın yetkisine verildi. İsterse burayı turizm tesis alanı olarak ilan edebilir, tahsis yapabilir. Bir tek Turizm Bakanı'nın yetkisine verildi. Bütün Tarım Orman Bakanlığı, ondan sonra Turizm ve ya şey bakanlıkları, yani bağlı bakanlıkların hepsi birden bypass edildi. Bu arada bu geçti tabii. Milletin haberi yok. Olanlar ya haberin olsa ne olacak? Şimdi rant ihtimali nasıl var? Şimdi buralar ağaçlandırılacak, temizlenecek, peyzaj yapılacak, yeniden yollar yapılacak, belki uçak alınacak, helikopter alınacak, arızöz alınacak, yeni kadrolar tahsis edilecek ormana. E şimdi bunları kim yapacak? Burada nepotizm tekrar devreye girecek. E, eş dost akraba kayırma devreye girecek. Liyakatsızlıklar devreye girecek. Bunları hep yaşayacağız. Yangının bir de böyle olumsuz yansımaları devam edecek. Bunları yaşayacağız maalesef. Şimdi benim dört çarpı dört arabam var, evet. Ben haberciyim. Elimde yüzlerce video ve yani böyle resim var. Ben şimdi gidip bu arabayla ben gittiğim zaman makinamı, teçhizatımı, kameralarımı hepsini koyarım. Orada bir yayın yaparım. Orada görsel çekerim. İnsanlara bir şeyler anlatırım. Belki görüntü çekip üzerine anlatırım. Her zaman yaptığım gibi yani. Ee, ama e, ben orada gidip yolu tıkamak istemedim. Ben bir telefonla, bir notla bin tane, bin metrelik bir urgan işini ayarladım. Koordinasyon sağladım. Bu Dalaman Nöbet Koordinasyon Merkezi ile ilişkide e, ilişkiye girerek bu grubun bir üyesi olarak bazı olası yangınlarla ilgili uyarılarda bulunduk. Bilgi verdik, haber verdik insanlara. Mesela bizim Narlı'da çıkan yangın da, e, Akarca'da çıkan yangın aslında sivil inisiyatifin e, erken uyarı sistemiyle ortadan kaldırılmıştır. Bizim işimiz bilgi vermek, haber vermek, habercilik yapmak. Şimdi zaten e, bu konuda haber almak istiyorsanız yani binlerce, on binlerce kanaldan haber alıyorsunuz. Şimdi ben oradaki özveri samimiyetle çalışan, reklam amacı olmadan gönüllü çalışan bütün arkadaşlarımı irili ufaklı, üstlerinde üniforma olsun olmasın, hepsini birden, hepsine Allah razı olsun diyorum. Hepsini tebrik ediyorum. Allah hakikaten onlardan razı olsun.
Bir çalıyı bir çırpıyı söndürenlerden de razı olsun. Oraya bir bardak suyu götürenden de razı olsun. Bir ekmek arası yapıp da oraya gönderenlerden, onlara ulaştıranlardan, oraya araçlarıyla gidenlerden, o araçlarına benzin ve mazot koyanlardan, kendi ceplerinden hepsinden Allah razı olsun. Ee, şimdi e, burada dedik ya bir terör şüphesi falan var mı? Şimdi aslında terör şüphesi olsa da, bunu bir terörist yapmış olsa da, elektrikten de çıkmış olsa ya da doğal sebeplerden de çıkmış olsa, devletin bunlar, bunlar devlet için mazeret değil. Devletin tedbirlerini alması lazım. Yangını en kısa sürede en az zararla atlatacak şekilde söndürmesi lazım. Bunun kimi, şu andaki tartışmamız bunu kimin yaptığı, bu yangınların nasıl çıktığı değil. Bu yangınlara niye müdahale edilmediği, zamanında daha küçük çapta müdahale edilmekle önlenebileceği halde müdahale, müdahale edilmemesi. Şu anki tartışmamız o. Ama bunu teröristler çık- çıkardı deyip de e, bütün ayıbı, bütün hataları, her şeyi örtmek bence hoş değil. Doğru da değil. Bu, e, bu aslında bir algı, algı çalışması. Yani henüz ispat edilmiş ve belirlenmiş, devletin resmi adaleti tarafından tespit edilmiş insanlar yok. Ama olabilir. Bunlara karşı da devletimizin, güçlü Türkçe devletinin halkıyla beraber hazırlıklı olması lazım. Şimdi e, Kapıkargın köylüleri, e, belediyenin e, sivil personeli, yani e, ofislerde çalışan personeller sabahın erken saatlerinde çıkaraktan işte Kapıkargınlar e, Salsala'ya kadar e, Sayın Muhtar'ın e, öncülüğünde belediye personeli de işte günlük parka giderek sabahın köründe orada kanallarda, orada burada bir sürü naylonlar dolusu böyle e, çuvallar dolusu pislik topladılar. Şişe topladılar. E, bunlar tabii şey kahramanlar, yani isimsiz kahramanlar. Şimdi ben e, diyorum ki biz her gün çıksak yollara poşetlerle pislik toplasak bu memleketi temizleyemeyiz. Çünkü temizliğin çözümü on tane daha kamyon almak, yirmi tane daha personel almak, beş yüz tane daha konteyner almak değil. Bu bir kere bizim halkımızın önce bilinçlendirilmesi lazım. Yani en güzel temizlik, en iyi temizlik kirletmemek. Yani buna dikkat etmek lazım. Yani biz kirlettiğimiz sürece bunu, buna gücü yetecek herhangi bir S T K yok. Buna gücü yetecek, bütçesi yetecek herhangi bir belediye yok. Tarihte böyle bir şey yok. Buna dikkat edeceğiz. Ben vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Hakikaten özellikle yanıcı ihtim-, yanma ihtimali olan şişe gibi, özellikle şişe gibi işte pet şişeleri falan sağa sola atmayalım. Özellikle bu hassas dönemde bunlara dikkat edelim. Ve e, başta Dalaman Belediyesi olmak üzere bu konuda özellikle bir bilgilendirme çalışması yapılması lazım. Yani ben Dalaman Belediyesi temizlik işlerini ve Dalaman Belediyesi'nin bu konudaki samimi çalışmalarının hepsinin farkındayım. Ben o konuda onları eleştirmiyorum. Çünkü hakikaten otuz, otuz bin nüfusa, geçen Sayın Başkan dediği gibi, yani otuz bin nüfus merkezde olmasına rağmen altmış altmış beş bine e, dayanan bir nüfus var, nüfus yoğunluğu var. Bunun yani te-, belediye hizmetleriyle, belediye imkanları, araç, gereç ve personeliyle bir şekilde elimine edilmesi, yüzde yüz başarı sağlanması mümkün değil. Vatandaşımızın daha duyarlı olması lazım. Dalaman'daki çöpler sadece katı atıklar değil, dal budak çöpleri de var, e, anız, anız çöpleri de var, birçok pislik var sağda solda. <coughs> Onun için vatandaşın yardımcı olması lazım. Şimdi e, Dalaman Belediye Meclisi'nde e, pazartesi günü e, belediyeye ait kiralanan iş yerlerinin e, işte biliyorsunuz üç yıla kadar encümenin, on yıla kadar meclisin yetkisi var. İşte bazı tadilatlar gerekçe gösterilerek bunların beş, beş yıla çıkarılması, eğer e, kirayı düzgün ödüyorsa, zamanında ödüyorsa, projeye uygun bir e, tadilat yaptıysa, artık o nasıl bir şeyse yani projeye uygunluk, e, bunların beş artı beşe çıkarılarak bu yetkinin encümene verilmesi e, oylandı. Bu oylamada bir red oyuyla e, oylamadan geçti. Bence e, bu şöyle oluyor: on beş tane meclis üyesinin yetkisini götürüyorsun, iki tane encümen üyesine veriyorsun. Bence bu yasal olarak sıkıntılı bir durum. E, şimdi e, yani üç yıllığına kiralayıp bunu on yıla çıkarmak, ben işte kapıyı değiştirdim, bacayı değiştirdim falan. Yani tamam, bununla ilgili bazı e, kriterler koyabilirsin ama bu kriterler de her zaman suistimale açık kriterler. Bu açıdan ben bunu hani burada bir sözüne edeyim dedim, bir konuşayım dedim. E, tabii yani meclisin kararıdır, ona da saygı duyuyoruz. E, şimdi ben bugünkü yayını çok uzatmak istemiyorum ama e, önümüzdeki cumadan önce de Dalaman Haber Bülteni önce de özellikle yangın, inşallah şu yangını atlatırız da ben böyle bir yangının genel değerlendirmesi, tıpkı Karacaağaç yangınında olduğu gibi, tıpkı Kızılkaya yangınında olduğu gibi bizim eski meşhur yangınlarımız, büyük yangınlarımız, e, onlarla ilgili bir değerlendirme yapmak istiyorum. Umarım e, Akköprü tarafından esen rüzgar e, güneydoğuya ya da doğuya doğru gelmez. Eğer kuzeye doğru giderse orada bir açıklık alan var. O açıklık alandan da yangının e, durma ihtimali ağaç olmadığı için daha yüksek. E, bu yüzden e, gündemimize inşallah Akköprü yangını da almayız. Dalaman yangını diye bir şey, bir kelime kullanmayız inşallah. Nöbet bekleyen arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. Kumanya yapan, çalışan, oradaki insanlara yardımcı olanlara teşekkür ediyorum. Ee, Kızılay görevlilerine, Dalaman Belediyesi'nin personeline, Dalaman Belediyesi'nin çalışanlarına, Dalaman Belediyesi'ne. Ondan sonra buradan sessiz sedasız, hiç reklam yapmadan, sağda solda paylaşım yapmadan, selfie çekmeden, video çekmeden, ondan sonra e, üç tane ekmek kolunun altına koyup da gidenler gibi orada reklam yapmadan, samimi olarak çalışan, hakikaten bu insanlara destek olan bütün arkadaşlarımın alnından öpüyorum. Hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. E, bu vesileyle Dalaman öyle ya da böyle bir şekilde bir birlik beraberlik görüntüsü verdi. E, işte e, Uçaklarımız uçuyor, helikopterlerimiz havada arka arkaya geliyor filan deyip de e, böyle kendi seçmenini konsolide etmek, bunlara filan uğraşmayan, hakikaten yangını söndürmek için e, çalışan insanlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi ben e, bir dahaki yayında inşallah bu arada bir özel bir yayın da yapabiliriz. Bu e, yangın süreci içerisinde Muğla bölgesinde özellikle Köyceğiz'den bu tarafa Dalaman'a kadar bu bölge içerisinde e, öne çıkan insanları artılarıyla eksileriyle işte milletvekili, belediye başkanı, S T K, hükümet ve halk hakkında da bir değerlendirme yapabilirim yani. E, bir genel e, değerlendirme yaparız. Bugün altı Temmuz iki bin yirmi bir Cuma. Ee, özellikle yangın ağırlıklı bir konuşmamız, görüşmemiz oldu. İnşallah bir yangın çıkmaz. Eğer Dalaman'a yangın bir metre girerse ben bütün kameramla, bütün ma- malzemelerim, ma- malzemelerimle, kameralarımla, bütün teknik ekip ve ekipmanımla bu yangının başında olurum. Bir daha buralara gelmem. Bu yangın bitesiye kadar Dalaman sınırları içerisine girerse. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, İnşallah bir yağmur yağar da bu yağ şeyden bir kurtuluruz, yangın e, olayından bir kurtuluruz. Bir değerlendirme yapma imkanımız olur. Normal hayatımıza ve normal günlerimize dönmek istiyorum ben. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, haber bülteninden hepinize saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.